Arkadaşlar selamlar. Lviv'de kiraladığım evin önündeyim. Evle ilgili de size görüntü vermek istedim, bilgi vermek istedim. Hemen bir evi inceleyelim. Ev Rinok Meydanı'na yürüyerek ortalama yedi dakika ile dokuz dakika arasında varabiliyorum. Oldukça kısa bir mesafe. Ağaçlar arasında meydan bu tarafta. Yürüyüş yolu oldukça güzel. Şu eski tarihi binadan içeriye giriş yapıyoruz. Lviv'de çoğu evin önünde bu tarz yeşillik bahçelere rastlamak mümkün. İçeriye doğru geçelim. Ev sahibi şöyle bir anahtar verdi. Dış kapıdan giriş yapmak için anahtarınızı değdiriyorsunuz. Aa, içeriye girişlerin nasıl yapıldığını, kilit sistemlerinin, zil sistemlerinin nasıl olduğunu daha önceki videolarımda Ukrayna'da ev kiralama diye anlatmıştım. Dışarı çıkarken tuşa basıyorsunuz, kapı öyle açılıyor. Şimdi ilerleyelim. Bu apartman biraz garip. Anlamadım niye böyle. Sanki iki apartmanı sonradan birleştirmişler gibi. Burada beton bir yapı var. Yukarıya doğru merdivenler çıkıyor. Bizim kaldığımız evde sağ taraftan devam ediyoruz. Sanki arkada kalan bir apartmanmış da bu. Sonradan caddeye çıkacak yeri kalmamış, buradan yol vermişler gibi. Arada şöyle bir aydınlatma yapmışlar. Arka çıkış kapısı burası, kilitli. Birileri aşağı iniyor. Şimdi apartman bu şekilde. Yerler tahta. Merdivenler tahta. Evet, tırmanalım. Hey. Daire burası. Şöyle katları size göstereyim. Yerler, merdivenler tahta, çıktıkça takır takır ses geliyor. Güzel tarihi bir bina. Dışarıyı da göstereyim. Burası da bahçe tarafı. Pencereden dışarı gösterirken örümcek ağı varmış. Hiç de haz etmem. Suratıma geldi. Şimdi bir içeri girelim. Bir tane anahtarımız var.
Kapıyı açtık. Aa, Ukrayna için lüks bir daire. Tavanları geniş. Bu şekilde bir holü, oturma seti. Bir tane ortaya yemek masası gibi bir şey koymuşlar. Televizyonu, televizyonlar çalışıyor. Buralarda bir yerde virus var. İnternetimiz de var. Ukrayna'da tuttuğunuz her evde muhakkak internet olur. Ev hol tarafı bu şekilde. Şimdi hemen mutfak tarafını da göstereyim. Aa, mutfağımız böyle geniş, modern bir mutfak. Mutfakta ihtiyacımız olan her şey var. Bulaşık makinesi hariç. Kettle'ım, mikrodalgam, ocağım, fırınım. Şurada kombi var. Bu arada Kiev'de, Kiev'in bazı bölümlerinde sıcak su sistemi şehir merkezinden geliyor. Yani e, belediye dağıtıyormuş gibi bir şey düşünün. Yerel, yer altından ısınıyormuş. Bazı bölümlerinde halen bu yokmuş. Onun için ben Kiev'de kaldığım evlerin çoğunda şofben görmedim. Sadece yaz aylarında bakım olduğu için e, bu sıcak su sistemini kapatıyorlarmış. Onunla ilgili de küçük su ısıtıcıları falan entegre edebiliyorlar Kiev'de. Buzdolabı. Pardon. Bunun dışında da burada başka bir şey yok. Ah. Kiraladığınız evde tavanız, bıçağınız, tavanız, çoğu evde bunlar olur. Bu evin iki tane yatak odası kısmı var. Kapılar epey yüksek. Kapıdan sonra yine epey yüksek bir tavan bizi bekliyor. Bu evde keyif aldım. Tavanı yüksek olunca en çok beğendiğim şey bu evde tavanı yüksek olması. Tavan yüksek olunca oldukça ferah bir şekilde evde kalıyorsunuz. Bir çalışma masası atmışlar. Bunlar benim kayıt için eşyalarımı aldığım hediyelikler. Bu odada ben kaldım. Diğer odada da beraber geldiğim arkadaşım kaldı. Aa, kitap.
Lviv'de olmazsa olmaz, kiraladığınız eve bile kitap koymuşlar. Televizyon çalışıyor. Hem içeride var hem bu odada var. Banyosu bu evin ebeveyn banyosu gibi yapmışlar. Bu odadaydı banyosu. Şu şekilde banyosunu da göstereyim. Bulaşık makinem var. Pardon. Ee, çamaşır makinem var. Saç kurutma makinesini koymuş. Banyo bu şekilde sıçratmasın diye şöyle bir sistem var. Bunu akordeon gibi açıyorsunuz. Bu odayı da bitirdik. Şimdi geçelim diğer odaya. Diğer odamızda hemen solunda bulunan bu odada, burada da arkadaşım kaldı. Aa, bu odada bu şekilde yine rahat, ferah, değişik bir tasarımı var. Yüksek kayar dolap yapmışlar. Bu şekilde. Ben burayı karıştırmadım. İlk defa görüyorum. Ütü masasını falan buraya koymuş. Evet. Ev böyle, size göstermediğim tek şey tuvaleti kaldı. Bir tane de buraya tuvalet koymuş. Tuvaleti de güzel. Temiz, tertemiz bir evde. Yine tuvaletlerde taharet musluğu yok. Şimdi gelelim bilgi verme kısmına. Evi yine dobo nokta com'dan tuttum. Bir yerlere yazarım adresini. Dobo nokta com'dan nasıl ev kiralayacağınızla ilgili de ayrı bir video muhakkak çekeceğim. yedi gece için, sekiz gün yedi gece için on bir bin yüz grivna bir ödeme yaptık. Ukrayna için yüksek bir rakam. İki kişi kaldığım için hemen hemen normal dedik ve iki kişi bu evi tuttuk. Ama siz tek kişi kalacağınız zaman yedi yüz grivnaya ve altı yüz grivnaya falan günlük evler bulabilirsiniz. Lviv'deki kiraladığım bu evden de bu kadar. Seyahat yaptıkça Ukrayna'da kiraladığım evleri size göstermeye çalışıyorum. Diğer videolarımın arasından da diğer kiraladığım evleri görebilirsiniz.